Se le le, la la le, la.
Hola! İspanya'nın 8. Barcelona'nın 2. gününden herkese merhabalar. Ben Selda.
Ben Serkan.
Bugün bizlerle birlikte Barcelona'da geçirdiğimiz bir güne şahitlik edeceksiniz. Eğer siz de Barcelona'ya gelmek istiyorsanız belki bu video size yardımcı olur. Belki değil, kesin yardımcı olur. Çünkü tecrübelerimizi sizinle paylaşacağız. Şimdi otelden çıktık. <coughs> Bir kıyafet yıkamaya gideceğiz. Kıyafetlerimiz kalmadı. Kirlettik hepsini. Sonra bugünün planı şu. Otelimize yakın gezilecek yerleri gezeceğiz. Kıyafetler yıkanırken belki bir şeyler yeriz. Daha sonra bugün çok ucuz olduğunu duyduğumuz, okuduğumuz, bulduğumuz bir outlet'e gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Fiyatlar nasıl? Size onlardan bahsedeceğim.
Karşıya gideceğiz.
Geçelim. Karşıya geçeceğiz. Haydi bakalım. Şimdi Serkan, kahvaltımız için ne kadar ödedin? Bir daha söyle bakayım.
1000 TL ödedim.
Pahalı değil mi aşkım ya?
Sandviç. Güzel sandviçler ama inşallah. Yorumları çok iyiydi.
Yorumları çok iyiydi. Biraz fazla kahvaltı için fiyat. Ama sanırım anladığım kadarıyla bu sandviç bütün gün yani yenilecek. Burger King gibi bir sandviç bu.
Tabii tabii aynen. Büyük biraz.
Çünkü bakın menüyü gösteriyorum şimdi size. Geldiğimiz yerin adı Sandwich Club Barcelona diye bir yer. Menüde şöyle, bunlar kahvaltılık şeyler. Saat 10'dan 4'e kadar var diyor. Bunlar da bütün gün olanlar. Ben şunu seçtim. Tavuklu sandviç. Sen neyi seçtin aşkım?
Ben de pastrami seçtim.
Pastrami'yi seçmiş Serkan da. İçecek söyledi tabii. Ne söyledin içecek?
Ben el yapımı limonata.
El yapımı limonata söylemiş. Bakalım. Bakacağız şimdi nasılmış. Lezzetli.
Şimdi bu uygulamayı bilmeyenleriniz için de hemen bahsedeyim. Şehrin içinde şu an bildiğiniz turistik yerin ortasında. Nereden buldun Serkan bu yıkama yerini?
Bizim karavancılar sağ olsun.
Karavancılar.
Karavancılar ekipleri.
Park for Night diye bir uygulama var.
Aynen.
Onu indirebilirsiniz. Orada nerede çamaşır yıkanması gerekiyor, o noktalar belli. Buraya geldik. Ne yaptık Serkan? Anlat hemen.
İlk önce çamaşırları attık. Sonra kapağını kapattık.
Evet.
Ondan sonra buraya geldik.
Sonra ödeme noktası var. Ödeme noktasına geldiniz.
Buradan hangi makine olduğunu seçtik. Sonra şurada start var üstte. Start'a basıp ödemeyi yapıyorsun.
Evet.
Sonra gidip makinenin üzerinden hangi programda yıkamak istediğini.
Hangi program? Onu seçiyorsun. Şöyle program dediği de aslında sıcaklık şeyleri var değil mi aşkım?
Evet.
Böyle yarım saatlik programı seçtik biz. 4 numara, ne olur ne olmaz kıyafetler küçülmesin diye. Sonra kurutmaya attık. Kurutmada da aynı işlemi yaptık.
Kurutmada aynı şekilde aynı. Hı hı.
Öyle 15 dakika yıkama. Bakın altında şeyi yazıyor, fiyatları da yazıyor. Normal yıkama 5 euro, işte kısa program herhalde. O da 4,5 euro. Kurutma da yine aynı fiyatlar değil mi? 15 dakikası ne kadar?
2,5 euro.
2,5 euro 15 dakikası. Biz 2 tur 2,5 euro attık. Burada deterjanı ve yumuşatıcısı kendi içinde var şeyin. Oradan aldı. Biz ama bir şeyde hepsinde olmuyor bu değil mi? Yumuşatıcı ve deterjan.
Evet, bazen ayrıca atman gerekiyor bazı makinelerde.
Evet.
Burada
Satın alıyorsun böyle. Burada satıyorlar. Ya da yanınıza getirirsiniz işte. Bu da böyle bir bilgi olsun.
beraber.
O zaman biz kahve içmeye gidiyoruz şimdi.
Hı hı.
Bu kurutma bitene kadar.
Kaç?
Böyle aşkım şuradan bir su dolduralım. İspanya'daki güzel şeylerden bir tanesi de çeşme. Dikkatli olun. Yani bakın sağınıza solunuza çeşmeler var. Hemen size bir tane göstereyim mesela şurada. Suyumu dolduracağım. Şişem boş. Az önce bitti. Aa, otelimizin dışı da görünüyor işte. Bakın arkası.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Çeykan Solak. Çeykan. Bakın çeşme böyle. Hemen şşt, buradan bir dolduralım. Bakın hemen metro istasyonu Casa Batlló'nun hemen önünde yine bir Gaudi eseri. Ve Gaudi yine bu gördüğünüz evi, Casa Batlló evini 1906 yılında yapmış. Bunun sırtı böyle şeyi, daha doğrusu yukarısı çatı kısmı ejderhanın sırtı gibi yapılmış. Bugün de Barcelona'ya gelenlerin uğrak noktalarından bir tanesi burası. Şöyle göstereyim. Bina bu. Hemen bunun yakınlarında bir de Casa Mila var. Burayı da Batlló ailesi için yapmış. Aslında bu Gaudi işte zenginin teki parayı veriyor. Diyor ki bana farklı böyle diğer insanlarda olmayan bir şey tasarla diyor. Bizim Gaudi de sürekli şey böyle doğadan ilham aldığı için böyle değişik şeyler yapıyor. Görüyorsunuz balkonlarını kemik kemik gibi bir şey böyle. Oldukça doğal vitraylar falan bol bol kullanmış. Güneş ışığı içeriye bol girsin. Evet, istasyona geldik. Serkancığım tarif eder misin insanlara neye bindik, ne kadar süre gideceğiz? Yarım saat falan gideceğiz değil mi?
R ile anlatılan banliyö trenlerinden Castelldefels'e doğru gideceğiz. 3 ya da 4 durak sonra ineceğiz işte.
3 ya da 4 durak sonra ineceğiz. Nereye gidiyoruz? Adı ne gittiğimiz yerin? Hatırlıyor musun?
Viladecans.
Viladecans The Outlet diye bir yere gidiyoruz. Sanki metroda değilmişiz gibi görünüyor arkada. Valla baksana sanki şey böyle dışarıdaymışız gibi ama. Hazır mısın alışveriş? Evet. Evet, yağışlı havada yapılabilecek en güzel aktiviteyi yaptık bence. Bugünü böyle değerlendirerek. Arkada Nike, Puma, Under Armour, Quiksilver. Başka ne vardı aşkım?
Ya işte.
Shakers var bakın. Timberland var. Bir sürü mağaza var yani gayet de. Biz şeye gitmiştik. Viyana'da bir tane Parndorf diye bir köy vardı. Aynı onun gibi burası da. Bunaltmıyor insanı. Minik minik dükkanlar böyle. Minik minik dükkanlar var. Bakın işte dükkan isimleri görünüyor. İyi Crocs var.
Önde Crocs var bak.
Yaşasın ya. Crocs'cunun kendisini bulduk.
Ama başka Polo bakın.
Vallahi şu an çok mutluyum. Columbia nerede? North Face nerede? Onları da görelim. Pantolon bakacağım. Olmazsa olmaz pantolonlarım. Kış gelince selo polo var. Ne iyi bari meyve şey sebze barı mı diyeceğim. Yok ya. Yoğurt barı. Donmuş yoğurt. Ne yapayım ben donmuş yoğurdu. Ne kadar bir yolculuk yaptık? 15-20 dakikada geldik valla. Hemen şeyden indik banliyöden. 3 dakikada yürüdük, buraya geldik. Öyle. Sayın Serkan Çolak bizi hemen getirdi valla. Değil mi aşkım?
Hayır.
Değil mi benim kocacığım?
Köpek valla.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam. No no no. Şapkamı da taktım. <laughs> Şimdi çıkartacağım, çok sıcakladım. Hava çok güzel ama sadece yağış var. Ah, güneş geldi.
Hayır var.
Haribo var. Burada yemek yerleri var bu meydanda bence. Şu şapkamı çıkarayım dur. Elimizi bırakalım. Oh. Rahatladım. Bir sürü restoran var ya. Restoran var da yiyen yok sekom. Tatlı matlı yiyebilirsin. Hadi bakayım, Zara Mango falan yok galiba öyle onlar. Zaten bizim otelimiz Zaro'nun çok yakınında. Ha bak burada da bir sokak var.
Şöyle. Burada biraz daha klasik giyimler. Outdoor dış taraflardaydı. İyi oldu başta gezmemiz. Valizci var dersek. Ama biz valizi aldık. Madrid'deki AVM'den aldık. Ki eminim burada daha ucuzdur. Olsun. Buraya geleceğimizi bilmiyorduk. Pek anlamam ama şuradan şeye bakabilirim. Bir glitter alacaktım. Hey, amblemine bak. Çok tatlı köpüş. Siz bilirsiniz belki makyaj malzemeleri. Ben çok ilgi alanım değil. Çok bilmiyorum. Göstereyim. Jack Jones var aşkım. Adidas var. Aa, Adidas açılmamış mı? Kapanmış mı? Neden öyle?
İleride ben.
Kappa. Bu markayı nereden biliyorum ben ya?
Tişörtüm var.
Ha, senin tişörtün nerede? Türkiye'den mi almıştık bunu? Maşallah Serkan, senin de her bir yerden bir şeyin var. Niye öyle? Niye benim yok senin var? <laughs> Adidasçılar ne olmuş? Adidasçılar evlerine gitmiş. Yo, açık. Sadece o vitrin boş. Herhalde yan dükkanı da almışlar. Başa geldik.
Eski kutular. Az mı üstüne basıp maç yaptım bunların.
Ya.
Çok tatlıymış ya.
Ne düşünüyorsun? AVM hakkında ne düşünüyorsun?
Abi garip, fiyatlar uygun bayağı.
Fiyatlar uygun. Şöyle göstereyim. Valla şu çantayı Under Armour'dan bir spor çantası aldık. Serkan'ı spora yazdırmıştık. 1000 liraya aldık ya. Ya ben Türkiye'de Decathlon'da en ucuz çantayı kendime böyle 1000 liraya almıştım. Fiyatlar uygun değil mi? Az önce işte Under Armour'a girdik. Yani şöyle bir en pahalı benim aldığım 44 euro muydu o? Bir ceket de denilemez. Bir fermuarlı bir şey aldım. 1200 lira mı ya mı geliyor? O civarlarda işte. Onun dışında tişörtler 20 euro falan.
Ben 12 euroya almıştım.
Aynen 12 euroya Serkan tişört aldı.
Yani şu anın parasıyla ne yapıyor 12 euro?
Tight olsaydı alacaktım ya.
350-400 lira.
Tight yoktu.
Neyse.
Neyse Nike'a bakacağım şimdi. Oh, kola güzel gitti. Yalnız şu şeye gıcık olduk ya otomatlara. Suyu verdi ama aşağıya atıyor ya, su patladı. Az önce aldık bir tane. Bir yudum içebildik sadece. İçindeki su döküldü. Bunu aldık, bu da patladı. Şimdi ne yapacağız bunu? Elimizde gezdiremeyiz. İçeceğiz, bitireceğiz. Bir de diğer yedek şişemi az önce doldurmuştuk ya sokaktan. Onu da çöpe attım ben. Tüh ya. Bir daha alsak bir daha patlayacak. O yüzden almak saçma. Şimdi nereye gideceğiz? Nike'a gideceğiz değil mi? Şey yok ama burada. Columbia ve North Face yok. Ona göre gelin. Adidas, Nike, işte Hummel var mıydı? Hummel yoktu.
Ay. İyi otomatlarda en azından Lace mace var. Sandviç mandviç de var. Güzel ya, sevdim. Hava bugün güzel bir de. Yani yağışlı görünüyor ama kapalı ama güzel.
Evet Selda Hanım, ne yiyorsunuz? Anlatın bakalım.
Sinirlerim bozuk.
Canınız sıkkın. Neden? Yiyecek bir şey bulamadım.
Abi noodle yiyeyim dedim. Noodle'cı kapandı.
Siesta'ya mı girmiş <laughs> yoksa?
Bence kapattı gitti dükkanı. Siestası miestası kalmadı artık çünkü.
Yo, siesta'ya girdi. Burası akşam 10'da kapanıyor.
Saat 6'ya falan. Ha?
Burası akşam 10'da kapanıyor.
İşte artık siesta mı bilemeyeceğim. Pizzacıdaki makarnadan yiyeyim dedim. Pizzacı kapandı. Five Guys'ta kaldık.
Bence İspanya'da yediğim en iyi şeydi Five Guys. Hamburger gerçekten lezzetliydi. El yapımıydı ve dondurulmuş değildi yani. Güzel bir hamburgerdi. Patatesleri güzeldi. Şöyle fıstıkta ikramları var. En sonunda döndü dolaştı geldi kocasının yanına.
Evet ama Serkan yedi bu arada, bitti. Bir de şeye sinir oldum ya. İçine ne seçeceksin dediler. Abi menüye bakıyorum, tamam neyse Meksika biberi falan, onu anladım, seçtim. Bir şeyler daha seçtim. Mayonez seçtim. He. Sonra neydi? Kabe miydi? Öyle bir değişik. Yani soğanmış. Taze soğan ne alaka abi hamburgerde ya? Taze soğanlı hamburger yiyorum yani şu anda. Yazın şunu onion diye de biz anlayalım yani soğan olduğunu. Mutsuzum ya, sinirim bozuldu. Sabah da sandviç yedim. Yani olmadı bu böyle.
Evet, Selda beslenemedi. Neyse, olur öyle.
Saat 6 oldu. Biz hala alışverişteyiz. Akşam oldu. Hüzünlere dayandım. Vallahi bak sinirlerim bozuldu. Serkan doydu yine. Tamam mı? Bugün gayet yediklerinden mutluydu. Ben akşam hamburger yemek istemiyordum ya. Ya taze soğanlı hamburger mi olur ya? Bana niye seçtiriyorsun oradan? Seç diyor. İngilizcesini yaz ya. Gaba mı? Caba mı? Bu da olsun dedim. Sarımsak sandım ben onu. Hani közlenmiş sarımsak falan koyarlar dedim. Neyse biz şimdi Crocs'cuya geldik. 21'e kadar açık olduğunu diyebiliyordum. Tax free olayını yapabilirsiniz burada. Ama biz öderken cash istiyoruz dediğimiz için şu an kredi kartımıza alamadık. Sadece kredi kartına veriyorlar. Ama biz öderken dediğimiz gibi kredi kartı deseydik alabilecektik bu noktada. O yüzden buradan alamıyoruz. Katalunya meydanında var dedi ya da işte zaten havaalanlarından alabiliyorsunuz. Crocs'cumuz şurada. Aldık Crocs'larımızı, süslerimizi de aldık, çanta aldık, spor kıyafetler aldık. Başka neler aldık? Neler aldık neler. Artık gidiyoruz.
Bakalım nereye gideceğiz? İçerisini gezebiliyorsunuz. Muhtemelen gece gezişleri de oluyor. Değişik yapmış yani. Gerçekten farklı. Burada hemen karşıda köşede gördüğünüz binada Casa Mila, Mila'lara yaptığı Gaudi'nin bir eseri yine. Yine gördüğünüz gibi doğal formlarda bu böyle daha açık renk. Bunun olayı şu bacası var ya, çatıdaki şey, bacalar tam bir heykeltıraş, yani heykel gibi görünüyor o bacaları. Öyle yapmış. Şeylere bakın. Balkonları enteresan bir yapı. Bu isterseniz bu yine buna da içini gezebiliyorsunuz. Üstüne çıkıp Barcelona manzarası izleyebiliyorsunuz. Bu binanın da üzerine çıkılıyor. Çatısı enteresan işte. Oturacak yerleri falan var çatısında. Şey bir de ama biz Sagrada Familia'nın çatısına çıkacağımız için bunların da içine girmemeyi tercih ettik. Vaktiniz varsa, paranız varsa girilebilir. Az önceki şey ne kadardı Serkan? 45 euroymuş en ucuz.
En ucuz kişi başı 45 euro.
Kişi başı 45 euro. Az önceki Batlló'ya baktık mesela biz.
Biraz pahalı.
Pahalı. Yani değişik, değişik bir yapı. Demir gibi balkonları. İçerideki sütunları görüyorsunuz şeyden, camdan. Oldukça doğal görünüyor. Gel içeriye bakalım kapıdan. Yani zamanında zenginlerin yaşadığı ev işte. Böyle. Başka görünen bir yeri var mı aşkım?
Yok, hediyelik dükkan var.
Nerede hediyelik dükkanı? Başka bir yerden girişi var, evet. Sagrada Familia ile alakalı kitap bulursak en azından bugün alalım, otele koyalım. Hani yarın ta oradan buraya taşımayız. Otel buraya yakın. Bakalım içeriye kapatayım. Tam müze kapanıyormuş gittiğimizde 5 dakika sonra kapanıyoruz dediler. Hızlıca baktık kitaplara. Aşkım kitaplarımızı göstersene. Biz şeyi çok seviyoruz böyle gittiğimiz yerle alakalı İngilizce çocuk kitapları. Yarın bir gün çoluğumuz çocuğumuz olursa diye. Ki sadece çoluğa çocuğa değil, ben kendim de okuyorum. Çok seviyorum. Bu böyle mimarlık tarihini anlatan bir kitap. İçinde çok güzel mimari akımlarını anlatıyor.
Mimari akımları falan var.
Resimlerle falan. Bu da Gaudi'nin böyle minik minik hikayeleri. İşte Casa Batlló, Mila, ondan sonra Sagrada Familia. Bu yapıtlarıyla alakalı böyle hikayeler anlatıyor. Çocuk hikayeleri. Şimdi geldiğimiz yeri göstereyim size. Bir saniye, ayarlayamadım kamerayı. Burası da Palau del Baró. Baro ailesi için zamanında yapılmış. Josep Puig'ti sanırım yapan kişi. Onun yaptığı bir bina. Bayağı aslında görkemli yani şu an Böyle görünmüyor. Garip böyle kemik yığınları varmışçasına yapmış, dekore etmiş burayı. Yani gündüz gözüyle gelmek daha bir iyi olabilir buraya sanki diye düşünüyorum şu anda. Burayı listenize alabilirsiniz. Yani en az Gaudi kadar bir değişik bakış açısıyla yapan, modernist bir bakış açısıyla yapan bir adam. Josep Puig diye bir adam. Mimar daha doğrusu. Bunu işte Baro ailesi için yapmış zamanında. Bir burası, bir tane daha şimdi onun yaptığı böyle şato gibi, ortaçağ şatosu gibi böyle modernle işte ortaçağ şeyini birleştirip yaptığı bir bina daha var. Oraya gideceğiz şimdi. Bir de oraya bakacağız. İşte burası da Casa de les Punxes. Biz karşıdan da baktık şimdi. Işıklardan kamera çekiminde çok belli olmuyordu. O yüzden hemen önünden çekeyim istedim. Yine aynı Josep Puig tarafından yapılmış bir bina. Bir aile için tasarlanmış zamanında. Tam böyle ortaçağ şeyini, şato görüntüsünü andıran bir şeyi var karşıdan baktığımızda. Siz buralara gündüz gelin derim. Bu Casa Batlló ile Mila'yı gece görebilirsiniz ama bu yapıların renklerini ve böyle formlarını çok daha iyi algılamak için gündüz gelinmesini tavsiye ederim. Ben dayanamadım, şimdi geldim. İstersem gündüze gelirim. <laughs> Otele yakın çünkü buralar. Bu da Barcelona'nın başından başına olan kocaman bir cadde aslında burası. Diagonal Caddesi. Şimdi Serkan'la şöyle bir baktık. Daha yürüyebiliriz. Enerjimiz var. Hadi dedik bir Sagrada Familia'nın gece görüşüne gidelim. Çünkü gece ışıklarla falan muhteşem görünüyor. Yarın zaten girişimiz var ama orada öğleden sonra olsun. Gece halinde bir görelim. O şato gibi olan binayı uzaktan çekeyim istedim. Çok güzel ya. Gerçekten değişik yapmış. Ön cephesi öyleydi. Arka cephesi böyle binanın. Belki de burası ön cephesi, bilemiyorum. Abileri, ablaları. Ve işte o an Sagrada Familia. Kocaman. Burada bir tane Montjuic Dağı var. Gaudi demiş ki o dağa yakın olsun bunun boyutu ama o dağı geçmeyelim. O dağa saygı duyayım. Epey çetrefilli bir yapılış hikayesi var. Gaudi tamamlayamadan bu arada Sagrada Familia'yı ölüyor. Yani rivayete göre, bence öyle değil de işte söylenene göre burada uzaktan yaptığı eserine bir bakayım derken tramvay geliyor. Gerçekte bu arada gerçekten tramvay çarpıyor, ölüyor ama bence eserine uzaktan bakıp hayranlıkla şey yaparken değil yani, hani dalgınlıkla falan değil. Ya normal giderken adama tramvay çarpmıştır, ölmüştür. Müthiş, bakın. O ölmeden önce sadece Doğu cephesini değil mi? İsa diye mi geçiyor Doğu cephe? O cepheyi tamamlamış. Bu arada mutlaka bunun National Geographic'ten şeyini izleyin. Gelecekseniz eğer belgeselini izleyin. Öyle gelin. Wow.
Bu nedir? Çok güzel. O belgeseli izleyip öyle gelin. Ay Allah'ım çok güzel. Çalışmalar hala devam ediyor. Gaudi'nin ölümünün 100. yılına kadar, yani 2026 yılına kadar burayı tamamlamayı hedefliyorlar. Ben kapatayım biraz, şuranın tadını çıkarayım. Ah, yağmur da başladı. Müthiş, bir bakar mısınız? İşte burası biten cephe. Yani Gaudi'nin ölmeden önce bitirdiği cephe. Diğer cepheler şu an tamamlanıyor. Şimdi sol tarafta görüyorsunuz yapıda mavi şeyler var. Vitraylar mavi. Burada ışık yok bu arada. Öyle bir yapmış ki Gaudi bunu. Hani içeriye güneş ışığını en verimli şekilde alacak şekilde yapmış. Eğer sabah saatlerinde ziyaret ederseniz burayı, içeride genelde mavimtırak bir ışık oluyor. Çünkü sol tarafta görüyorsunuz şeylerde, camlarda mavi vitraylar var. Mavi, yeşil. Daha çok mavimsi, öğlen saatlerinde daha çok yeşilimsi oluyor renkler. Akşam saatlerinde de bir kıpkırmızılık, kızıllık oluyor içeride. Biz akşam saatlerini tercih ettik. Az önceki köşeden çektiğimde de görünmüştür muhtemelen o kırmızılar, kırmızı vitraylar böyle. Müthiş, ne kadar büyüleyici, kocaman. Evet efendim, bizler bugün bize ayrılan sürenin sonuna da geldik. La Sagrada Familia'nın orada takıldıktan sonra epey yorulduk. Zaten saatimiz şu an 11 oldu. Otele geldik hemen. Şimdi yatacağız erkenden. <laughs> Serkan, ne yapıyorsun Serkan? Serkan sürekli şey modunda. Yeni aldığı her şeyi deniyor. Çocuk kendine bir sürü kıyafet aldı vallahi buradan. Neyse, yarın Zara'ya gideyim, ben de göstereceğim sana. <laughs> O zaman şimdilik iyi geceler. Bu videoyu belki burada bitiririm. Belki devamını yarın yapacaklarımızı koyarım. Bilmiyorum. Yarın için yeni bir video da açabilirim. O zaman sağlıcakla kalın diyelim. Hoşça kalın.